İlk kumar bir mezardan çıktı desem. İnsanlık binlerce yıldır şansa meydan okuyor. Koyun ayak kemikleri tarihin ilk zarlarıydı. Mısır'da senet kader oyunu, Mezopotamya'da zar binlerce yıl önce oynanıyordu. Çin'de kumar yasaklansa da halk bırakmadı. Loto, domino ve hayvan dövüşlerine bahis çok yaygındı. dokuzuncu yüzyılda Çin'de ilk oyun kağıtları, bin beş yüz altmış dokuzda İngiltere'de piyango, bin altı yüz otuz sekizde Venedik'te ilk kumarhane açıldı. Roma'da kumar yasaktı ama kumar fişleriyle cezaları bile kandırıyorlardı. bin sekiz yüz doksanlarda ilk slot makineleri, bin dokuz yüz otuz birde Las Vegas'ın doğuşu, iki binlerde çevrim içi poker ve mobil bahis. Binlerce yıldır insanlar şansla oynuyor. Peki kumar sadece eğlence mi, yoksa tehlike mi? Sence ilk kumar zar mıydı, yoksa tahta oyunları mı? Yorumlara yaz ve DuyBakNeVar'ı takip et. Çünkü daha neler var.